Bu bölüm içinde on beş dakika süremiz başladı ve nöroloji uzmanı Profesör Doktor Taşkın Duman bizimle beraber bu bölümde ilahiyatçı doçent doktor Emre Dorman da geldi. Hoş geldiniz. Her ikinize de hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tabii şimdi biz başlarken de söyledik o elim olay, Ece Gürel'in Belgrad Ormanı'nda e, hayatını kaybetmesi e, bu meseleleri gündeme getirdi. Doğru ama o konuyu e, şöyle e, açıdan bakmak e, ve bir kenara koymak gerekir. Önce onu söylemek istedim. Esas meseleler çünkü o genç kadının gerçekleri, hayatının gerçekleri, ekonomik koşulları, e, okuduğu, eğitimini aldığı mesleği yapamıyor oluşu, iş yerinde gördüğü mobbing, bütün bunları konuşuyoruz. Bir, bir şekilde anlaşılamaması. E, Yani bu konunun tartışma ekseni kuşkusuz böyle olması gerekir. Bunu ifade edelim ama bir yandan da işte ondan bağımsız olarak modern dünyada da böyle e, tuzaklar var. Bir şeyler yetmiyor ve biz o boşluğu doldurmaya çalışıyoruz. O halde öyle sorayım ben size Sayın Dorman. Boşluk neden var?
Ben önce bütün doktorlarımızın tıp bayramını kutluyorum. Burada çok iki değerli hocamız var. Taşkın hocamız ve Hakan Türkçapar hocamız. İkisi de çok sevdiğim e, hocalarımızdır. Onların da tıp bayramını kutlayarak başlayalım.
Evet, biz de kutlayalım.
Şimdi insan içinde boşluk niye var? Aslında insanın bir anlam arayışı var kaçınılmaz olarak. Çünkü insanın yaratılışına kodlanmış bu. Kendi varoluşunu sorgulama ve varoluşunu temellendirme, anlamlandırma gibi bir ihtiyacı var insanın ki yaratıcısına ulaşabilsin ve hem yaratıcısına karşı hem de yaratıcısının yarattıklarına karşı görev ve sorumlulukların neler olduğunu sorgulayabilsin. İnsanın böyle bir yönü var. Tabii bu biraz istismarda açık bir alan doğal olarak.
Hı hı.
Çünkü biraz duygularla da alakalı bir konu. Ama inanın bu yeni bir şey değil. Binlerce yıllık insanlık tarihinde aslında birçok örneklerini görebiliyoruz. Hemen her toplumda, her kültürde işte bu tip şifacılar veya bir takım böyle işte e, mistik bir takım böyle unsurlar zaten var. Ama günümüz dünyasında bu çok görünür hale geldi ve pazarlanır hale geldi.
Hı, burası önemli.
Evet.
Yani o zaman diyorsunuz ki önceden işte büyücüler, şifacılar, muskacılar vardı.
Tabii. Evet, her zaman var.
Bugün de onların yerini işte enerji uzmanları, evrenle bağ kuran bir takım kişilikler aldı. Ve daha görünür oldu.
Evet, yani. Ve pazarlanır oldu bu. Yani bir e, paraya döndürülür, güce döndürülür.
Maddi bir kazanç kapısı haline geldi.
Evet, kazanca döndürülür bir hale geldi bugünümüzde. En büyük sıkıntı da burada tabii aslında açıkçası.
Evet, doğru, çünkü iyi yaşam vaadiyle hepiniz duyuyorsunuzdur bir şekilde işte kitaplar var, bir takım toplu kamplar var, enerji kolyeleri var, topraklama çorapları var. Yani insan her gördüğüne şaşırıyor sahiden de. Ya bir de modern bilimin böyle kuantum gibi, işte termodinamik gibi kavramlarını özellikle mi kullanıyorlar? Ne dersiniz?
Aslında onların e, açısından bakınca bu kınanacak bir şey. Çünkü E, birçok kültürde olan ve e, önemli olan kavramları oradan resmen e, transfer ediyorlar. Mesela e, kuantum tedavisi diyor. Kuantum fiziksel bir kavram.
Evet.
Ya da dediğimiz gibi biyoenerji e, yaklaşımları diyor. Biyoenerji tedavileri diyor. Biyoenerji ekolojik bir kavram. Onlara ait değil. Bu kavramları baştan böyle hani aşırmaya çalışıyor olmaları bile aslında bir niyeti gösteriyor.
Bu bile bir niyeti gösteriyor.
Kesinlikle.
Bilimden çalınan bu kavramlar. Peki geleceği bilme ya da müdahale etme umudu var mı bu arayışa yönlenmenin içinde?
Kesinlikle.
Muhakkak. Ama e, az önce hocamın dediği gibi bunlar e, pseudoscience denilen işte sahte bilim. E, burada bilimsel kavramları da işin içine yerleştirince tehlikesi hani sanki bunu bilimsel bir yöntemmiş gibi sunmak.
Hı hı.
Oysa bilim yapmanın kuralları bellidir. Bir kuram nasıl oluşturulur, nasıl test edilir e, bellidir. Burada insanların zaaflarından faydalanıyor bir, hani kolay yoldan mucizevi bir çözüm. İki, bunlar e, bazı insanlarda hani plasebo etkisi dediğimiz telkine inanmaya dayalı olarak olumlu etkiler de gösterebilir, kendini iyi hissedebilir. Ama özellikle tehlike şu, kişinin psikolojik bir problemi ya da yatkınlığı varsa böyle bir e, uygulama onu maalesef daha da e, rahatsızlığını arttırabilir veya rahatsızlık ortaya çıkarabilir. Düşüncesi karışabilir, bir takım hezeyanlar geliştirebilir.
Hı hı.
İlk önce sanki bir aydınlanma yaşıyormuş gibi olabilir, arkasından bir yıkım içine girebilir. Hani her şeye bir anlam vermeye başlayabilir.
Hı hı.
Ee, bu sefer bütün hayatını kaplar ve e, o zaman asıl problem hani. E, çünkü dediğim gibi böyle ruhsal olarak sağlıklı, efendim hobi olarak ilgileniyor. Belli saatlerde işte bununla uğraşıyor. Ondan sonra hayatını yaşıyor. Bunda bir problem yok ama tamamıyla kendini buna kaptırıp bütün hayatını buna göre düzenleyen ve bir e, dediğim gibi yatkınlığı da varsa artık bir süre sonra rahatsızlığa dönüşen çok e, kişi maalesef çıkıyor karşımıza.
Hı hı. Şimdi öyle güzel başladınız ki bir anlam arayışı diye ama sonra bitirirken de e, bir pazarlamaya döndü diye.
Evet.
Şimdi mesela oradan oraya nasıl geliyor?
Yani insanların,
Bir anlam arayışı, sanki ulvi bir şeyden bahsediyoruz bir insanın anlam arayışında.
yani şöyle aslında bakın, insanoğlunun, insan tekinin hep bir e, manevi boyutu var. Ya aslında bizi biz yapan boyutumuz da daha çok o. Çünkü biyolojik ve genetik olarak zaten doğadaki canlılarla ortak bir paydayı paylaşıyoruz yani. Ama bizi onlardan ayrıştıran şey nedir diye baktığımızda temelde aslında ruhumuz veya işte manevi boyutumuz diyebiliriz. Dolayısıyla buranın beslenme ihtiyacı var. Aslında bütün tarih boyunca dinin varoluş anlam ve amacı da bu. İnsanın bu yönünü de güçlendirmek, beslemek. Yani ruhunun kaslarını da güçlendirebilmek. Ama tabii burada biraz da öz eleştiri yapmak lazım. Çünkü kurumsal dinler diye ifade edecek olursak, mesela Yahudilik, Hristiyanlık veya İslam Kimi mensupları tarafından o kadar tanınmaz hale getirilmiş ki yani insanlar buradan bir kaçış ve çıkış arayışı içerisine giriyorlar. Dolayısıyla modern dünyanın sunduğu ne var karşımızda? İşte bu New Age akımlar veya bir takım mistik öğretiler ve bunlar öyle bir harmanlanıyor ki bakıyorsunuz biraz böyle Hinduizm'den, biraz Budizm'den, biraz işte İslam'dan, biraz tasavvuftan, biraz böyle ayetlerden vesaire ortaya böyle karma bir paket hazırlanıyor ve bu insanlara sunuluyor.
Hı hı.
Hani düşünün ki hani Müslüman mahallesinin salyangoz satma şeyi vardır ya tabiri.
Hı hı hı.
İşte anlamıyorsunuz bile. Çünkü bakıyorsunuz orada bir yandan işte Allah diyor, bir yandan ne bileyim işte Mevlana diyor, işte bir yandan böyle özlü sözler kullanıyor, bir yandan peygamberimizden bahsediyor falan ama bir yandan biyoenerjiden bahsediyor, kuantum sıçramadan bahsediyor. İşte bunlarla beraber o kadar böyle insanlar, bilimin prestiji var. Yani o da kullanılıyor burada az önce hocalarım da dediği gibi.
Hı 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 hı.
E şimdi mesela düşünün ki Hakan Türkçapar hocamız bence Türkiye'deki en iyi psikiyatristlerden birisidir. Ee, psikoterapist aynı zamanda. Düşünün ki uzun yıllarını vermiş bu konuda, tıp eğitimi almış, üzerine uzun çalışmalar yapmış.
Hı hı.
Ama sosyal medyada birisi kendini yani psikoterapist olarak tanıtabiliyor. Yani bir psikiyatristten daha yüksek ücretle bir işte hasta danışan görebiliyor. Ve bunu bir kazanç kapısına dönüştürebiliyor. Bakın işte yaşam koçları, yani sürekli şifacılar, bunları dağıtanlar.
Evet, kuantum koçları, yaşam koçları.
Şimdi insanların bu ihtiyaçları istismar ediliyor. Ama dediğim gibi burada bir öz eleştiri de yapmak lazım. Yani aslında insan aklına ve fıtratına son derece uygun olan inanç, yani din, İslam o kadar tanınmaz hale getiriliyor ki bazı mensupları tarafından.
Hı hı.
İnsanlar diyor ki din böyle bir şeyse ya böyle bir din yaşanmaz, çağa uygun değil ve böyle bir dine inanılmaz. Ben böyle bir dinin mensubu kalmak istemiyorum diyor. Bakın mesela son yıllarda deizme kayışın da aslında arka planda biraz bu var. Yani kurumsal yapılardan. Çünkü kurumsal yapılar biraz kasvetli geliyor insanlara. Biraz boğucu geliyor, biraz sıkıcı geliyor insanlara. Ama bu yeni akımlar biraz daha serbestlik, daha serbestlik, daha bireysellik, daha böyle insanın kendi özüyle buluşma ve kendini öne, ön plana çıkarma.
Daha renkli, mistik tabii. Hı hı.
Bakın dikkat edin, hep insana vurgu yapıyorlar. Sen başarabilirsin, yapabilirsin, sen güçlüsün, içinde muhteşem bir enerji var. Onu açığa çıkartacaksın. Nasıl çıkartacaksın? Bu seanslarla. Aslında bakın Cem Yılmaz'ı analım burada. Sevgili Cem Yılmaz stand-up'larında o kadar güzel bunlarla kafa yapıyor ki e, amiyane tabiriyle. Hani diyor ya işte bir serinlik hissediyor musun? Evet hissediyorum çünkü klimalar açık diyor yukarıda. <laughs> Şimdi yüzlerce dolar para veriyorsunuz, gidiyorsunuz oraya. Düşün Hindistan'dan bir hanımefendi gelmişti. Yani kendisi tekerlekli iskemledeydi. İşte Şile'de çok büyük bir çadır kuruldu. Sosyeteden birçok insan oraya gitti, yüzlerce dolar verdi. Ve bu kadın şifa dağıttığını iddia etti. Ama kadın kendisi zaten rahatsızdı. Yani kendisi şifaya muhtaçtı. Ama insanlarda işte Hakan Hocam'ın dediği gibi bu tip şeylere biraz inanma ihtiyacı var. Yani inandığı zaman kendisine iyi geldiğini görüyor. O yüzden mantık biraz devre dışı kalabiliyor. Çok eğitim, kültürlü insanlar da buna yönelebiliyor. Hatta inanın bu tip şeylere yönelen insanların eğitim ve kültür seviyesi toplumun ortalamasının çok üstünde aslında. Ekonomik seviyesi de öyle.
Ama iyi hissetmek istiyor, ona inanmak istiyor. Çünkü bir şeylere inanma ihtiyacı var insanın içinde. İşte bu tür şeylerden dolayı maalesef ki işte din üzerinden de insanlar istismar ediliyorlar, Allah ile de insanlar aldatılıyorlar, bilimle de insanlar istismar ediliyorlar. Böyle mistik bir takım unsurlarla da istismar söz konusu oluyor.
Siz e, dinlerken e, bu izlediğim Osho belgeseli geldi aklıma.
Evet, evet, tabii.
Orada da örneğin e, ne kadar e, yani entelektüel seviyesi yüksek e, toplulukların güruhlar halinde nasıl bir e, tarikat zinciri haline geldiklerini görmüştük.
Evet. Tabii, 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 tabii. Toplu intiharlar Amerika'da yıllar önce gördük.
Evet, gerçekten öyle. Böyle sana gelip Nefise enerjin düşük, e, gel blokajını açayım bir bakayım çevrende oldu mu hiç?
Allah'tan benim öyle, eee, yani karşılaşsam bile enerjimle çok mutluyum. Yani ben kendi enerjim bana gayet yetiyor. O yüzden hiç böyle bir şeye ihtiyaç hissetmedim açıkçası.
Hı hı.
Eee, yoksa karşılaştım, evet. Bu, bu tip şeyler, eee, muhakkak ki.
Evet. Hiçbir yerde karşılaşmasan sosyal medyada, TikTok'ta, Instagram'da karşılaşıyorsun.
Tabii ki. Evet, evet.
Çünkü her taraf o tarz şifacılarla dolu. Bir de bu konulara meraklı olanlar böyle ruhu ve bedeni birleştiren bir molekülden söz ediyor. Ama buna vaktimiz kalmamış. Ben yine bitirdik programı. Bir başka programa diyelim o halde. Çok teşekkür ediyorum. Taşkın Duman, Hakan Türkçapar, Emre Dorman katkınız için. Nefise Karatay çok teşekkür ediyorum bütün program benimle birlikte olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum.
Burada noktayı koyuyoruz efendim.